Güzel insanlar merhaba. Bu sohbetimizde her birimizin zaman zaman içini yaralayan, adalet duygusuna mugayir gelen, aykırı gelen trafik cezaları olayı var. Geçen şöyle bir habere tesadüf ettik. 17 yaşında bir genç ehliyetsiz olarak araba kullanır iken gidip kaldırımda oturan bir insana çarpmış ve ölümüne sebebiyet vermiş. Haber şöyle bitiyor. Çocuk sürücü adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Burada durup düşünmek lazım. Bizim hukukçu olduğumuzu bilenler biliyorlar. Bu itibarla meseleye dair aynı zamanda bir hukukçu olarak da kafa yormanın, akıl yürütmenin ve bunun toplumla paylaşılmasının, yöneticilerle paylaşılmasının gerektiği kanaatindeyiz. 17 yaşındaki bir insan taşı sıksa suyu çıkartır. Çanakkale Harbi'nin, Kutul Amara Harbi'nin, İstiklal Harbi'nin birçok şehidi 14, 15, 16 yaşlarındaydı. 17 yaşında olanları vardı. 18 yaşında olanları vardı. Gencecik delikanlılardı. Öyleyse ister trafik suçu işlesin, ister uyuşturucu suçu işlesin, ister cinayet suçu işlesin. Allah kimsenin evladına bunları nasip etmesin, bunları yapmak durumuna düşürmesin. Kimseyi Cenab-ı Hak evladıyla imtihan etmesin. Ama bu bir vaka, bir gerçek. Ne yazık ki binlerce kere teessüf ediyoruz. Toplumda, gençler arasında böylesi suçlar yaygınlık kazanmış durumda. Bunun birçok sebebi var. O sebeplerden bir tanesi de sonuca dair sebeptir. Eğitim, dini terbiye, aile terbiyesi, komşuluk, mahalle vesaire, bunları ardı ardına uzun uzadıya sayabiliriz. Ama hadisenin bir de sonuç tarafı var. Yakalandı, sanık, fail mahkemeye intikal etti ve fakat hakim önündeki ceza kanununda yazılı olan maddeye uyma mükellef ve mecburiyetinde olduğu için onu evine geri gönderdi. Bunu hangi vicdan kabul edebilir? Bunu babasını, kocasını, eşini, amcasını kaybetmiş olan kimselere, vatandaşlara nasıl izah etmek mümkün olabilir? Öyleyse yapılması icap eden şudur. Bizde kanunların erken cumhuriyette dışarıdan ithal edildiği, İtalya'dan ceza kanunu, İsviçre'den Medeni Kanun ve Borçlar Kanunu, Fransa'dan İdare Kanunu, Almanya'dan Ticaret Kanunu'nun alındığı, kendi 1000 yıldır tatbik ettiğimiz bütün kanun ve hukuk mevzuat varlığını arşive gönderdiğimiz bir gerçektir. Bu kanunlarda, dışarıdan alınan kanunlarda rüşt 18 yaşın ikmaliyle başlar diyor. O halde bu tarifin üzerinde düşünülmesi, konuşulması, tartışılması gerektiği kanaatindeyiz. Bunu hukukçuların, kanaat önderlerinin, bu ülkeyi yönetenlerin ve bu sonuçtan mesul olan, sorumlu olan herkesin yapması gerekir. Buna dair kafa yorulması ve tedbir alınması icap ediyor. Hiç olmazsa bu 18 yaş 15'e çekilebilir. 15 ve 6 yaşta ise küçük muamelesi belki görebilir. Ama 15 üstü yaşta olan bir genç çocuk sürücü muamelesi görmemeli. Vatandaş böyle bir haberle isyan zorunda bırakılmamalı. Öfkeye sevk edilmemeli. Meselenin bir tarafı bu. İkinci tarafı verilen cezalara dair. 15 bin lira, 10 bin lira, 20 bin lira para cezasıyla gönderildi. Veya 1 yıl, 2 yıl gibi hapis cezaları, o da şu kadarı tecil edildi, bu kadarı paraya çevrildi, gönderildi. Bunlar adaletin tecellisi değildir. Adalet, işitenin veya yaşayanın vicdanında karşılığını bulmasıdır verilen hükmün. Verilen hüküm, duyanın veya bizatihi o hadisenin içinde olanın vicdanında karşılığını bulmalıdır. Şimdi demin verdiğimiz haberde görüldüğü gibi veya benzerlerinde olduğu gibi trafik suçuna karışan araba ölüme sebebiyet vermiş veya ağır yaralanmaya sebebiyet vermiş veya başka vatandaşlarda ağır maddi kayıplara sebebiyet vermiş. O halde madde 1, ceza layıkıyla olmalı. Yani ceza olması icap edenin üstünde olursa zulüm olur, altında olursa da mağdura zulmedilmiş olur. 1. Verilecek ceza adil olmalı. 2. Dava sürüncemede kalmadan vaktinde bitmeli. 3. Sadece hapis, sadece para cezası yahut da hem para hem hapis değil, icap ediyorsa o hadiseye, o suça karışmış olan araç, araba, otomobil, kamyon her neyse devlet yine hakim kararıyla o arabaya da sürücünün ister mülkü olsun, ister olmasın el koymalıdır, koyabilmelidir, el koyulmalıdır.
Cezadan maksat caydırıcılıktır, ibrettir. Ceza ibret vermeli ki o suçu işlemiş olan bir daha işlemesin. O suça şahit olanlar, o cezadan haberdar olanlar, böyle bir cezanın ceza mevzuatında mevcut olduğunu bilenlerin böylesi suçları işlemeye cesaretleri olmasın. O zaman toplum huzur içinde yaşar. Var olan huzur daha artmış olur. Bizim meşhur deyimimizdir. Şeriatın kestiği parmak acımaz diye. Oradaki şeriatten kasıt kanundur. Zaten şeriat kelimesi de İslam hukuku demektir. Yani İslam hukukunun, yani hukukun, yani adaletin vermiş olduğu ceza hakikaten adil ise o zaman o cezaya muhatap olan kişi de, yani o hükümden itibaren artık suçlu ve mahkum olan da vicdanen müsterih olur. O cezanın ızdırabını yaşamaz. Yani şöyle bir sahne düşünelim. Hakim cezayı verdi. Mahkum vicdanen evet ben bu cezayı hak ettim diyebiliyorsa, hukuk bunu dedirtebiliyorsa o hukuk hukuktur, o adalet de adalettir. Adil günler diliyorum. Hoşça kalın.